Katolog Vakti kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yirmi iki Kasım Cumartesi günü. Şok marketlerine gelecek sınırlı stok ürünleri sizler için hazırladım. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Son olarak da arkadaşlar sizden ricam aşağıdan kanala abone olup like atıp bir de yorum atarsanız çok sevinmiş olurum. Paşabahçe'den Motto kase geliyor yetmiş beş lira. Paşabahçe'den ikonik kase geliyor elli lira. Paşabahçe'den avare fincan ve kupa seti geliyor arkadaşlar. İkili set halinde yetmiş beş lira. Paşabahçe'den karaf geliyor bin otuz C C'lik yetmiş beş lira. Semaver'den çay bardağı üçlü set halinde yetmiş beş lira. Polar'dan saklama kabı geliyor arkadaşlar yetmiş beş lira. Paşabahçe'den borcam kase yetmiş beş lira fiyatı var. Keramika'dan makarna tabağı yetmiş beş lira. Ayaklı sunumluk geliyor elli lira fiyatı var. İkili yağlık cam geliyor yetmiş beş lira. İkili sızdırmaz saklama kabı geliyor arkadaşlar yetmiş beş lira. Kek ve börek borcam saklama kabı geliyor yetmiş beş lira. Boncuk sürahi geliyor arkadaşlar bir litre hacimli elli lira. Üçlü saklama kabı geliyor arkadaşlar üç bin mililitrelik hacmiyle yirmi beş lira. Kaydırmaz orta boy kulplu kesim tahtası geliyor arkadaşlar yetmiş beş lira. Hazneli sprey el mobu geliyor yetmiş beş lira. Kedi figürlü masa aynası yüz lira. Kapaklı çok amaçlı leğen geliyor yetmiş beş lira. Hobby Life'dan telefon priz tutucu beş doksan dokuz. Groese'den vantuzlu banyo paspası yetmiş beş lira. Yer karosu geliyor arkadaşlar yirmi beş lira. Yapışkanlı duvar rafı geliyor iki yüz doksan dokuz lira. Kalanşo'dan saksı çiçeği çeşitleri geliyor arkadaşlar doksan lira. Hot Wheels'tan beşli araba seti dört yüz kırk dokuz lira. Batman'den Monster Jeep geliyor dört yüz doksan dokuz lira. Pufu Prens'ten Prens Çocuk Arılar Koltuğu geliyor dokuz yüz doksan dokuz lira. Peluş'tan Uğur Böceği geliyor arkadaşlar yüz yetmiş dokuz lira. Barbie Bebek'ten Eğlenceli Saçlar altı yüz doksan dokuz lira. Shrek'ten Dream House lisanslı puzzle geliyor elli lira. Duo'dan kutu oyunu doksan lira. Blok çiçek çeşitleri yüz on lira. Gukidi'den ikili desenli soft top yetmiş beş lira. Onlu oyun hamuru geliyor arkadaşlar yüz kırk dokuz lira. Gukidi'den iki katlı mutfak seti yüz yirmi dokuz lira. dört çarpı dört offroad uzaktan kumandalı araç beş yüz doksan dokuz lira. Megiş'ten metal sürtmeli arabalar yüz yetmiş dokuz lira. Mini'den inşaat araçları seti geliyor. Altılı set halinde yüz lira. Yumurtalı altılı boyama seti geliyor altmış lira. Kurmalı balık tutma oyunu seksen lira. Parmak ısıran sevimli hayvanlar yetmiş beş lira.
Müzikli vantuzlu direksiyon yüz kırk dokuz lira. Bingo'dan Promax bulaşık makinesi kapsülü içerisinde altmış adet var iki yüz kırk dokuz lira. Papya'dan Innova kağıt havlu seti on dokuz lira doksan kuruş. Perwoll'dan renkli ve siyah sıvı deterjan iki litrelik yüz on lira. Dove'dan onarıcı bakım şampuanı yetmiş dokuz lira. Ülker'den Dankek rulo pasta muzlu ve çikolatalı kırk beş lira. Mis'ten tam yağlı toz peynir bin beş yüz gramlık üç yüz kırk dokuz lira. Mis'ten tam yağlı çömlek yoğurt bin gramlık yüz dokuz lira. Mis'ten tam yağlı olgunlaştırılmış peynir altı yüz gramlık yüz altmış dokuz lira. Mis'ten tam yağlı beyaz peynir beş yüz gramlık yetmiş dokuz lira. Polonez'den piliç salam geliyor yüz elli gramlık otuz lira. Mis'ten süt geliyor bir litrelik otuz dokuz lira. Anadolu mutfağından basmati pirinç bin gramlık altmış beş lira. Aspiliç'ten piliç kokteyl sosis bin gramlık doksan dokuz lira. Uno'dan çikolata kremalı kruvasan sekizli paket halinde doksan lira. Uno'dan Anadolu gurme hamburger ekmeği dörtlü paket halinde elli altı lira. Doğuş'tan Karadeniz Eksport çayı bin gramlık iki yüz yetmiş beş lira. Balparmak'tan yayla ve ova çiçek balı sekiz yüz elli gramlık dört yüz yirmi dokuz lira. Leo'dan az tuzlu salamura zeytin yüz yirmi dokuz lira. Şef'ten acı sos beş yüz on gramlık doksan dokuz lira. Süperfresh'ten klasik cheddarlı tost iki yüz gramlık elli beş lira. Dudomi'den körili, bardak ve tavuk çeşnili noodle yirmi üç lira. Ülker'den Dankek donut marshmallowlu kek yüz altmış iki gramlık elli beş lira. Lokum Aşkı'ndan sütlü çikolatalı kaplı lokum çeşitleri yüz lira. Kinder'den delice otuz dokuz gramlık yirmi beş lira. Kinder'den süt dilimi yirmi sekiz gramlık yirmi lira. yedi Days'ten kruvasan altmış beş gramlık on dokuz lira. Kurabiye Tat'tan tatlı ve tuzlu kurabiye otuz beş lira. Eti Kraks'tan baharatlı ve peynirli kraker yüz yetmiş beş gramlık otuz lira. Haribo'dan Şamalos yüz otuz gramlık kırk lira. Patos'tan mısır cipsi çeşitleri yüz seksen beş gramlık kırk sekiz lira. Kristal'den kola ve portakal aromalı iki yüz elli mililitrelik dokuz lira. Kapineyn'den aromalı ve çilekli limonata iki yüz elli mililitrelik otuz beş lira. Doğadan kış çayı çeşitleri elli lira. Nescafe'den Express kahve çeşitleri iki yüz elli mililitrelik elli lira. D P'den şampuan artı saç kremi geliyor altı yüz elli mililitrelik iki yüz yirmi dokuz lira. L'Oreal Elsev'den şampuan artı saç bakım kremi geliyor yüz on dokuz lira. Urban Care'den saç için kreatin artı biyotin tonik yüz on lira. Urban Care'den bakım kremi yüz yirmi lira. Urban'dan kreatin maske yirmi beş lira. Bebelant'tan sensitif bebek bezi yüz yirmi üç lira. Dalin'den kolay tarama saç spreyi yüz yirmi dokuz lira. Johnson'dan bebek sabunu doksan gramlık yirmi dört lira. Baby Turco'dan ıslak havlu altmışlı paket halinde yirmi beş lira. Johnson'dan Baby bebek yağı üç yüz mililitrelik otuz sekiz lira. Bebeland'dan bebek bakım örtüsü elli dokuz lira. Sleepy'den Bionatural hijyenik pet yetmiş lira. Bebeland'dan kanallı bebek bezi çeşitleri yüz otuz lira. Colgate'den çocuk diş macunu elli mililitrelik kırk beş lira. Colgate'den diş macunu çeşitleri elli mililitrelik yetmiş sekiz lira. Colgate Max White'dan diş macunu yetmiş beş mililitrelik yetmiş sekiz lira. Duru Fresh'ten banyo sabun çeşitleri altı yüz gramlık doksan dokuz lira. Aqua'dan ekonomik kağıt havlu elli beş lira. Bingo'dan matik toz deterjan on kilogramlık üç yüz seksen dokuz lira. Piril'den bulaşık deterjanı beş litrelik yüz yetmiş dokuz lira. Fair'den Platinum bulaşık makinesi kapsülü içerisinde altmış adet var yüz doksan dokuz lira. Mintax'tan cam temizleyicisi bir litrelik otuz iki lira. Peros'tan soft beyaz ve pembe yumuşatıcı beş litrelik yüz otuz dokuz lira. Evet değerli dostlar, bu tarz katalogların devamı için lütfen takipte kalmayı unutmayın.